Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın kullanmadan, sıvı yağ, yumurta kullanmadan çok pratik, kolay tatlı tarifim var. Bu şekilde de göstereyim. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Tatlımız için 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, 1 paket bu şekilde kakaolu bisküvi. Üzerini süslemek için bu şekilde Hindistan cevizim var, yarım çay bardağı kadar. Bu şekilde de 1 litre sütüm var. 5 su bardağı süt de ekleyebilirsiniz. 1 litre ediyor zaten. Bu şekilde az malzemeli 1 su bardağı şekerimi, 1 su bardağı irmiğimi bu şekilde biraz çırpıyorum. Daha sonra ocağıma karıştırmayı bırakmadan kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Evet, tatlım yavaş yavaş kaynamaya, koyulaşmaya başladı. Bu şekilde yavaş yavaş karıştırıyorum. Bu şekilde koyulaştı. 2-3 dakika pişirdim. Bu aşamada vanilya ekliyorum. Ocağımın altını kapatıyorum.
Evet, bu şekilde kare bir borcam kullandım. Borcamımı ısladım. Tatlım yapışmasın diye. Tatlımın yarısını borcamıma alıyorum. Bu şekilde yeterli. Ocağa koyayım. Şimdi bisküvilerimi bu şekilde diziyorum bir sıra halinde. Bu şekilde yapalım. Evet, bu şekilde her yerine gelecek şekilde yerleştirdim. Şimdi tekrar tatlımın üzerine dökeceğim. Şimdi bu şekilde tekrar muhallebimi soğumadan hızlı bir şekilde yayıyorum tekrar üzerine. Evet, tatlımı yaydım. Bu şekilde kalan bisküvilerimi ezdim. Üzerine Hindistan cevizi ekliyorum. Evet, ezmiş olduğum bisküviyle Hindistan cevizimi karıştırdım. Tatlımın üzerine yaydım. Ilıyınca buzdolabına kaldıracağım. 2 saat dinlendireceğim. Daha sonra servis. Evet arkadaşlar, tatlım dolapta 2 saat dinlendi. Şimdi servis zamanı. Bu şekilde istediğiniz büyüklükte servis edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videodan haberdar olmak için bildirimi açmayı unutmayın. Tatlımıza hep beraber bakalım. Bu şekilde Ben biraz servis yaparken burasını döktüm ama buradan da göstereyim. Yapanlara kolay gelsin, afiyet olsun.